Başlayalım. Kolayı seçiyoruz ilkten. Çünkü daha seçenek yok.
Hı? Hı?
Şu an tablet kuzenimle tablet kuzenim oynayacak.
Evet. Sıra sıra mı parkur yapıyoruz abi?
Fark etmez, sen nasıl istersen.
Tamam. Sonuçta benim kanalım yani. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar, oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Evet. Bu videoya on like gelirse devamını çekeceğiz.
Ne oldu?
<laughs> Ha, e, düştük de orada şey oldu.
Aşağı mı düştük?
Kafam.
Böyle düştük. Geçemediğin yerleri bana verebilirsin.
Tamam. Şurada biraz kötüyüm.
Bakalım şimdi tablet ben de ben de geçemeyebilirim arkadaşlar. Şöyle geri gelelim.
Hopla zıpla kuli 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 la senin.
Ya bastığım yerden aşağı düştüm.
Çünkü orada hareket ettim. Nasıl? Hazır.
Oradan o kadar gerilmene gerek yok. Yine de atlar ya. Hadi.
Geçtim.
Geçtik.
Arkadaşlar bu videoya yirmi like gelirse, on like gelirse devamını çekeceğiz.
On.
Tekrar söylüyorum ki tekrardan belirtiyoruz.
Tekrardan belirtiyoruz.
Burada mı gitti kapı?
Hı hı.
Ben orada boş yere koştum. Kameracı olmasına gerek yok zaten. Eh. Hazır mısın?
Hazırım.
Kapıyı kıracağım. Tek, tek attım. Eskiden bunu iki vuruşta yapıyorum. Ve hiç sevmediğim bölüme geldim.
Geçemezsen bana verirsin.
Sen beni neye göreceksin?
Yakaladım.
Al.
Tablet bende. Bakalım şimdi geçebilecek miyiz?
Evet. <laughs> Gene gene.
Buradan nereden çıkıyoruz? Şuna mı basıyoruz?
Evet, ona basacağız. Oradan zaten ölsek bile şey olacak. Yani ölsek bile o kalacak kaldığı yerden.
Bastım mı ben?
Bastın.
Basmışım.
K- kırmızı.
E ne, buradan mı gidiyoruz?
He. Ama şu boruya çıkarsan o, o oraya gelemiyor. Hızlı olman lazım. O boruya atlaman lazım. Aa seni. Aa! Yusuf abim geçti. Orada bum sesi duydum ya, o yüzden seni yakaladı sandım. Gelemiyor dedim.
Aa, yakalarsın, buraya çıkamıyorsun değil mi?
Hı hı.
Hadi gel.
Bir de ke- kendisi çıkamasın bir de bir çıkamayız diye şeye koyuyormuş bir de.
Aşağı düşecektim aslında.
Ama kendisi çıkamıyor. Biz çıkabiliyoruz. Kendisi şişko ya.
Hmm.
Şu şeye kadar merdiven.
On.
O biraz uçulmuş olabilir. Oraya ben geçebilirim istersen.
Tamam, dikkat et düşme.
Ben düşmem ya.
Çok hızlı gitme, düşersin. Dikkat.
Ben bunun prosuydum. Hua. Burada kolay ya. Burada koşmamıza gerek var değil mi?
Ama bu dönüşte koşma.
Yes.
Geçtik.
He. E, bu sonu kaç dakika olsun? Tamam. Yani on dakika, on beş dakika. Bak nereden açacağını biliyorum. Hı. Tamam. Arkadaşlar bugün kilo aldım. Aşağı iniyoruz. Hadi in. İndik. Ya burada tuvaletin ne işi var? Aa, ilk başta bir tane tuvalet vardı ya. Yoksa onun kuzeni mi öldü? Bir dakika. Burada ben bir taktik biliyorum. Aa, çok iyi.
Oyunu kaydedebilirsek kaydedeceğiz. Part iki yaparız herhalde. Bilmiyorum. İkinci video atarız.
Evet ya. Evet.
İsteğinize bağlı. Olmazsa başka bir oyun oynarız.
Evet. Evet yani isteyenler başka.
Yorumlarda belirtebilir.
Aha.
Hangi oyunu istediklerini.
Evet yani sonuç, sonuçta benim kanalım. İstediğini yapabilirsin. Benim takipçim derken bir daha sabredersem sana öleceğim. Al.
Sabret gene bende.
Evet. Sıra sıra oynuyoruz çünkü ben bazı bölümleri iyi oynayamıyorum. Orada beklemeyeceksin. Orada beklemeyeceksin.
Aaaa! Desene kırılıyor ora.
Orası kırılacak. Şu iki bir tanesi de kırılacak. Bir tane daha kırılacak sanırım. Böyle düşünüyorum. Yok. Sanırım.
Hızlı hızlı geç oraya.
Aa, orada uzakta atladım.
Şimdi sıra sıra deniyoruz. İnşallah geçeceğiz.
Ee, evet geçemeyeceğiz de.
Geçemiyoruz.
Saatim beni engelliyor mu?
Saatle bir alakası yok, sen merak etme.
Yoksa elim titriyor.
Biz burayı durdurup mu geçsek, ne yapsak? Video uzamasın.
Aa, hayır olmaz öyle. Bir de olacak. Aa, çobibi, çobibi.
Aa, geçtin. Geçtin.
O şarkıyı söylemeden ben geçemem zaten.
Orada da boşluk var. Dikenler var.
Aa.
Nerede? Buradan da mı?
Ha, oradan oradan. La orada <laughs> neden bekledin Yusuf abi? Bu arada Yusuf abime abi diyebilirim çünkü sonuçta altımı, aramızda altı yaş var. Ya da beş mi diyelim?
Beş desin ona.
Tamam beş diyelim.
Geliyor, geliyor.
Geliyor.
Öldüm. Top.
Ha, ben bunları yedim. Top nerede? Bak şimdi bekleyeceğim kaç. Bak.
Tam geçtiğinde gir. Gir, gir, koş, koş. Tam o araya gir.
Biliyorum.
Sonra gelsin gene gir.
Orası kolay zaten. Bak gelecek. Geliyor. Bu arada çok dibine girmeyeceğiz. Neden söyleyeyim mi?
Oradan izleyelim.
Oradan da geliyor. Bu bizim keriz top. Geliyor.
Koş koş koş. Yes merdiven. Bu arada ben ilk defa oynamıyorum. Daha videoyu çekmeden arkadaşlar ben oynamıştım.
Ben oynamadım. O yüzden pek bilmiyorum.
Bak senin ben. Ben bunu hiç sevmiyorum. Ha, yaptık mı? Yaptık. Ölebiliriz normal çünkü zaten orada hani düğmeye basmıştık ya, o zaten o, oluyordu, kalıyordu öyle. Şimdi dümdüz koşacağız. Bir de burada hiç sevmediğim şey var. Burada fake atacağız, öyle geçeceğiz. Bir de oradan mer bir de o merdivenden çıkıyor.
Bir de ben deneyeyim.
Burada kırılık merdivenler var. Oradan atlıyorsun. Böyle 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 şeyler yapıyorsun. Ama fake at, fake. Ama şu duvara gelecek. Duvara takılınca.
<laughs> Buradan geçiyoruz değil mi?
Aha.
Lan zıplamadı.
Ha.
Ha tamam gelmiyormuş.
Ne oluyor ki oldu?
Tamam gelmiyormuş. Korktum bir an. Gereksiz aksiyon yaşadım.
Yani düşünce geliyor. Düşünce geliyor. Bak merdivene çıkınca aa diyor. Yani korkuyor. Gelemiyor. Abi sen de nasıl bir şeysin be?
Gelmesin dur ha. Geç sen de bir de.
Bak gelemiyor zaten. Ne oldu Ecik? Huyu! Ne oldu? Ne? Bak. Hadi. Hadi arkadaşlar.
Geçeceğiz hadi.
Geçtik. Geçemedik, daha varmış. Burada düşebilirim.
Aman diyeyim düşme.
Aman aman cesur yavaş. Gene ne oldu?
Buradan karşıya gideceksin oraya.
Ha burada neydi?
Onun üstüne gel oradan tıkla. Tıkla asansörü. Bin o. Bin o gitti.
Gelir belki. Ha geldi.
Geldi. Şimdi mi? Şuna tıkla.
Şuna bakayım. Bastım. Kalkıyor. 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 Aman cesur. Ve hiç sevmediğim bölüme geldik benim. Neden söyleyeyim mi? Buradan içecek içeceğiz. Nerede? Ha burada. Hı.
Ha hızlı mı koşacaksın?
Evet hızlı koşuyoruz. Hani bir tane şey vardı ya atlamaya. Ben orada hiç sevmiyorum.
Tamam bura bende.
Ha o.
Sen geçemezsen yapalım.
Ben geçemiyorum zaten.
Bekle şimdi. Ha tamam. Yerini öğrenmiş oldum tamam. Buradan gideceğim. Bekle doğru yerdeyiz. Tamam.
Ver be, ben deneyeyim. Bu.
Mesafeler çok kısa, zıplayamıyorum.
Ah!
Bak.
Tamam tamam, son hakkım. Tamam mı? Mesafe.
Geçerken zıpla. Oradan Hı.
Fu. Geçtim mi?
Geçtin. Buradan da koş zıpla.
Zıplaya zıplama tuşuna bastım mı ben?
O zaman durmadan gideceğiz.
Adam bunun kralı derken öldü.
Ters taraf.
Burası mı?
Hı hı. Hadi yapacaksın, başaracaksın hadi. Aa, durmayacaktın orada.
Aa, durmadan mı geçeceğiz? Anladım. Burayı anladım.
Durma.
Orada elimi kıpırtamadım. Elimi görüyor musun?
Bak zıplamadı.
Zıplamıyor. Değil mi arkadaşlar? Siz de görüyorsunuz, ekrandasınız değil mi? Herkes izliyor. Ben bunu kralıyım demiş.
Dememişti. <laughs>
Hmm. Arkadaşlar bu biraz hafiften ses olabilir çünkü e, Zeynep ablam şarkı söylüyor.
Hadi.
Tamam. Sen iki kere oynamadın mı?
Bekle, oraya geçmem lazım.
<laughs> Sen oraya geçin.
Ha. Bak zıplamadı. İkinci etti bu. Bak daha demin de zıplamadı, şu an zıplamadı.
Ben oynarken bunu kaç kere bana söyleyeyim mi? Yüz kere. Ben bu çünkü bu bin kere
Durmayacaktın.
olsun.
Aa, zıpladı.
<laughs> Senin Ha bir dakika, altta çakıl yok, şey var, taş var. Değil mi? Düşünsene oradan. Aman cesur yavaş yürü. Şu sarı çizgide atlamamız lazım.
Hı, geçtin.
Ah! Bir dakika, şimdi buradan ölüp tekrar şuradan başlamayız.
İnşallah başlamayız.
La, hala hızlanıyor abi, bu ne sıkıntı.
Gene mi var aynısından?
Ben oynamam. Bir dakika, inşallah olmaz.
İnşallah oradan başlamıyordur.
Abi biz bunu tek...
Geçemezsek arkadaşlar durdurup geçeceğiz.
Evet.
Video uzun olmasın diye.
Evet, sonuçta sonuçta on dakika geçmiştir yani, değil mi?
Evet arkadaşlar, ben de öldüğüme göre videoyu durduruyoruz. Geçip geliyoruz.
Bak şuna basacağım. Arkadaşlar sonunda.
Sonra geleceğiz.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda Cesur geçti.
Evet.